Delikanlı giriyor. Atla atla. Öyle olmaz. Ben nasıl atladım?
Amanin.
Hadi bakalım. Ya Allah bismillah.
Of. Hay.
Oltaya da dikkat et. Korkma. Erimezsin, şeker değilsin, korkma.
Oh.
Ege'nin serin sularında maşallah.
Bunun ucu nerede ya?
Ucu yok öyle.
Ha, sandı şeyde. Merdivende değil mi?
Evet.
Oh, çok güzel hakikaten be.
Harika. Mira abi şey geliyor Mısır'dan köpek balığı.
<laughs> Gelir mi gelir.
Evet. Çekimi durduruyorum.